Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere örgüye çok farklı bir başlama tekniği göstermek istiyorum. Öncelikle iki renk ip ile başlıyoruz. Sonrasında isterseniz renkli bir örgü ile devam edebilir, isterseniz tek renk ile devam edebilirsiniz. Sadece ilk ilmek atış bölümünde iki renk kullanıyoruz. Ben pembe ve beyaz kullanıyorum. Şimdi ilmek atmak için bir miktar ipimizi şu şekilde ikiye katlıyoruz. Her iki rengimizin de. Sonra şu katladığım kat yerlerinden elime alıyorum. Bakın. Tam kat yerlerinden ikisini de bu şekilde şişime aldım. Şimdi hemen ilmek atmaya başlıyorum. Şimdi ipim, beyaz ipim arkada olduğu için önce onunla ilmek atıyorum. Bakın iki kat ipimi elime alıyorum. Pembe rengimin üstünden geçiriyorum. Şişimin arkasından dolayarak ön tarafını alıyorum. Ve bırakıyorum. Şimdi sırayı pembe ipime geçti. Aynı şekilde iki katını pembe ipimin elimle alıyorum. Beyaz ipimin üzerinden geçiriyorum. Şişimin arkasından dolayarak ön tarafını alıyorum. İlmek atış şeklimiz bu şekilde. Sıra beyaz ipimde iki katını birden tutuyorum. Bakın pembe ipimin üzerinden geçiriyorum. Sonra şişimin arkasına geçirerek bir kez doluyorum ve bırakıyorum. Sıra pembe ipimde iki katını alıyorum. İki kat olarak ilmek atıyoruz. Beyaz rengimin üzerinden geçiriyorum. Şişimin arkasına doğru alıyorum ve bir kez şişime dolayarak bırakıyorum. Sırasıyla bu şekilde ilmek atıyoruz. Beyaz ipimi aldım, pembe ipimin üzerinden geçirdim. Şişimin arka tarafına doğru alıyorum ve şişimin üzerinden atlatarak önüne geçiriyorum. Bakın bu şekilde bir tane ilmek atmış oldum. Pembe ipime geçtim. Beyaz ipimin üzerinden alıyorum. Şişimin arkasına doğru geçirerek üzerinden atlatıyorum. Burada her iki katı birlikte hareket ettiriyoruz ve bu her iki ipimiz tek ilmek olarak sayılıyor. Bunu belirteyim. Bakın beyaz ilmeğin bir tane, pembe ilmeğin bir tane şeklinde sayılacak.
Çift kat kullanıyorum fakat bu tek ilmek olarak sayılacak. Pembe ipimi de aynı şekilde çift kat olarak kullanıyorum. Tek ilmek olarak sayılacak. İstediğiniz ilmek sayısına gelinceye kadar bu şekilde ilmek atmanız gerekiyor. Baştaki ilmeklerimiz, bakın bu birer kat olduğu için bu iki ilmeği tek ilmek olarak sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ilmek olmuş. Bu şekilde devam ediyorum. İstediğim ilmek sayısına gelince birkaç tane daha atalım. Bakın ilmek atış şekli çok kolay. Her defasında bir arkadaki rengi elimize alıyoruz. Bakın öndeki ipimizin üzerinden geçirip şişimizin arkasına doğru alttan alıyorum ve üstünden bir kere doluyorum. Sanırım bu ilmek sayısı yeterlidir. Anlaşılmıştır diye umuyorum. Şimdi burada bitişi yaptığımız zaman bağlama yapmam lazım. Ben üzerini pembe renk ile devam edeceğim için hemen beyaz rengimi şuradan kesiyorum. Burada ipimi bir kez düğümlüyorum ve sökülmesin diye sağlamlaştırıyorum. Bir kez daha düğümlüyorum ve başlangıç ilmeklerimizi hazırlamış olduk. Burada pembe ipimiz de çift katlıydı. Bakın diğer katını da hemen burada biraz kısaltalım. Sonrasında tek kat ile örmemiz gerekiyor. Tek katını aldım. Hemen örgümü çevirerek ilk sıraya başladım. Kenar ilmeğini ilk sıra olması nedeniyle düz olarak örüyorum. Bakın sıra boyunca ilmeklerimi düz örüyorum. Çok farklı bir başlangıç modeli. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sıra boyunca şişime attığım ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Yalnız birkaç püf noktası daha var. Biraz ilerledikçe bunları da görerek anlatmak istiyorum. Görerek söylediğim zaman daha iyi anlarsınız. Bakın sondaki iki ilmeğim tek tek olduğu için hemen beyaz ilmeğin olduğu yönden tersten girerek bu iki ilmeği düz ördüm. Şimdi örgümü çevirdim. Örgümün arka tarafını çevirdiğim zaman bakın buradaki ilk başlangıçtaki birer ilmekti başlangıç kısmı. Bunları şişime aldım ve bunu bir kez etrafında döndürdüm ve şişime geri aldım. Şu ipimi geriye almam lazım. Ve kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Sonrasında örgümü şu anda arka tarafındayım. İlmeklerimi ters olarak örmem lazım. Şimdi başlangıç kısmı kıvrılıyor mu diye sorular gelecektir. Baştan söyleyeyim. Evet, başlangıç kısmı kıvrılıyor ve kıvrılması gerekiyor modelimizin ortaya çıkması için. Bu yüzden ön yüzde düz, arka yüzde ters şeklinde bir miktar örmemiz gerekiyor. Modelimiz ortaya çıktıktan sonra devamında birkaç sıra haroşa veya yaklaşık işte istediğiniz kadar uzunlukta bir ters bir düz örgüyle de devam edebilirsiniz. Fakat bir miktar düz örgüyle devam etmemiz gerekiyor ki modelimiz ortaya çıksın. Tekrar örgümü çevirdim. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ilmeklerimi düz örmeye devam ediyorum. Birkaç sıra daha örünce modelimiz bakın hemen ortaya çıkacak şu anda. Henüz belli olmuyor. Tekrar çevirdim. İki sıra düz ördüm. Şu anda ters taraftayım. İki sırada ters ördüm. İlmek attıktan sonra toplamda dördüncü sıradayım. Bu sırayı örerek bakalım. Elinizin sıkılığına ve gevşekliğine göre bu sıra değişebilir veya ipinizin incelik kalınlığına göre. Bu model çok ince angora iplerle uygulanmaz. Uygulansa da kendini göstermez, bunu belirteyim. Orta kalınlıkta iplerle veya kalın iplerle çok şık duracaktır. Bakın hemen çevirdiğim anda modelim ortaya çıktı.
Burada düz örgüden dolayı bakın hemen alttaki ilmek attığım bölüm yukarıya doğru kıvrıldı ve modelim kendini gösterdi. Sonrasında örgünün kıvrılmaya devam etmemesi için birkaç sıra haroşa örünüz ya da bir miktar bir ters bir düz lastik örünüz, bu size kalmış. Fakat örgünün toparlamasını istemiyorsanız bir iki sıra haroşa örmenizi tavsiye ederim. Çünkü bir ters bir düz lastik örgüyü toparlayacak ve alt kısmının marullu olmasını sağlayacaktır. Bakın alt kısmı yukarıya doğru kıvrıldı ve halka halka görünen çok güzel bir görünüm ortaya çıktı. Dediğim gibi bundan sonrasında tek renk veya çift renk şeklinde devam edebilirsiniz. Bakın üst kısmı düz örgü olduğu için alt başlangıç kısmı yukarıya doğru kıvrıldı ve böyle bir görünüm ortaya çıktı. Ben bunu birkaç örnek olsun diye daha kalın şişlerle çalıştım. Bakın 4 numaralı şiş ile çalıştım. Üzerini beyaz ile devam ettim. Böyle bir görünüm ortaya çıktı. Bunu da aynı şekilde 4 numaralı şiş ile çalıştım. Ve üzerine mavi renk ile devam ettim. Kullandığım şiş kalınlaştıkça başlangıç kısmının görünürlüğü de gördüğünüz gibi gözle görülür oranda arttı. Biraz bunda çok başlangıç kısmını çok sıkı sıkıya başlamadım. Üzerine aynı şekilde düz örgüyle devam ettim. Bakın oldukça güzel bir görünüm oluştu. Farklı bir başlangıç modeli istiyorsanız denemenizi tavsiye ederim. Herkese kolay gelsin.